Herkese merhabalar. Metin Sanık ben. Beşiktaş Gebze Futbol Okulları birim sorumlusuyum. Daha önce sizlere futbol antrenörleri için yararlı olduğunu düşündüğüm Soccer Sketch isimli futbol drill çizim programı anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise sizlere yine futbol antrenörlerimiz için yararlı olduğunu düşündüğüm The Fal Coaching Tool isimli futbol animasyon drill çizim programını anlatmaya çalışacağım. Bu arada daha önce anlatmış olduğum Soccer Sketch isimli futbol drill çizim programının video linkini bu videonun altında bulunan açıklama kısmına video sonunda ekleyeceğim. Oradan da daha sonra izleyebilirsiniz. Dilerseniz programa geçelim. Programı açtığımızda karşımıza çıkan ilk görüntü boş bir sağ ve sol tarafta bulunan oyuncu imleçleri karşımıza çıkıyor. Sol üst köşede ev sahibi takım ve misafir takımın oyuncu imleçleri karşımızda. Maç formatında çalışmalar yapacağımız zaman üst tarafı, antrenman formatında çalışmalar yapacağımız zaman şu basit bir şekilde seçeceğimiz iki oyuncuyu renklendirerek de ekleyebiliriz. Yine oyuncuların yanı başında antrenör, hakem, bir alt tarafta antrenmanda kullanacağımız malzemeler, bunlar kale, bayrak, futbol topu ve huniler olabilir. Neyi seçersek seçelim, alt tarafta bulunan renk kısmından oyuncuların renklerini değiştirebiliriz. Futbol drill programımız animasyon programı olduğundan sizlere bahsetmiştim. Mantık olarak videoyla aynı. Öncelikle çalışma prensibinden sizlere bahsedeyim. Öncelikle çalışmamızın iyi kurgulanması gerekiyor. Yapacağımız çalışmanın aşama aşama tek tek videoya, daha doğrusu animasyon şekline getirilmesi gerekiyor. Yapacağımız çalışma herhangi bir antrenman amacı gütmeyecek. Tamamen programı anlatmaya yönelik bir çalışma olacak. Dilerseniz şöyle yapalım. Öncelikle seri bir şekilde seçebileceğim 4 tane oyuncuyu sahaya yerleştirelim. Bu arada menü ve oyuncu kullanımı çok kolay. Tutup direkt sahaya bırakabiliyoruz. Birer tane de huni koyalım. Hunilerin rengini değiştirelim. Şöyle siyah yapalım. Şöyle hunileri yan tarafa koymakta fayda var.
Bir tarafa koyduk. Gördüğünüz gibi program kullanımı çok kolay. Tut bırak şeklinde. Neyin rengini değiştireceksek öncelikle o nesnenin üzerine tıklayıp bu bölümde bulunan renklerden herhangi birini seçebiliyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde son tabağımızı da renklendirdikten sonra çalışmamıza futbol topları da ekleyelim. Şimdi birinci çalışmamızda oyuncular sadece karşılıklı paslaşsın. Şu anda herhangi bir hareket söz konusu değil. Şu anda karşılıklı paslaşmayı bekleyen oyuncu pozisyonları karşımızda. Demin de söylediğim gibi kurgulamayı çok iyi yapmamız lazım. Başlangıçta toplar turuncu oyuncuda olacak ve ilk ekran kaydımızı sağ üst köşede bulunan Add a Frame butonuna basarak alıyoruz. Farkındaysanız şurada ikinci bir kayıt oluştu. Bu şu anlama geliyor. Şu andaki görüntüyü o haliyle birinci aşamada kaydettik. İkinci aşamada kurgu neydi? Turuncu oyuncularda bulunan topu karşıdaki mavi oyunculara topun atılmasıydı. İkinci aşamadaki görüntüde bu şekilde olduğu için tekrardan Add a Frame butonuna basıyoruz. Üçüncü aşamada karşılıklı paslaşma olduğu için bu sefer mavi oyuncular topları karşıdaki turuncu oyunculara aktarıyor. Bu sefer şöyle yapalım. Cisimleri seçerken gördüğünüz gibi yön verebiliyoruz. Bu topa falso verildiği anlamına gelir. Hatta şöyle yapalım. Diğer topu da bir falso verelim. Bunu birazdan oynattığımızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hatta şöyle yapalım. Bunu birkaç defa tekrar edelim. Yine karşıya hızlı bir şekilde verdik. Her bir aşamayı Add Frame ile şu sağ tarafta bulduğunuz gibi fotoğraf fotoğraf kaydediyoruz. Karşılıklı tekrardan pas versinler. Yine Add Frame dedik. Bu arada sol tarafta topu seçtiğimizde topun gidiş yönü, falsosu, görüntü olarak falsosu belirginleşiyor. Şurada da power tuşu var. Power topun hangi şiddetle karşı tarafa atılacağını seçebiliyoruz. Dilerseniz bu sefer topu hızlı bir şekilde atsın.
Bu sefer şöyle yaptık. Yine bu topu da hızlı bir şekilde verdik. Yine add frame diyoruz. Bu sefer toplarımızın kuvvetlerini biraz azaltalım. Şiddetini, pas şiddetlerini azaltalım. Tekrar oyuncu, mavi oyuncular topu turuncu oyunculara iade etsin. Şimdi bu birinci çalışmamızdı. Burada sadece toplar gidip geldi. Şimdi ikinci çalışmamızda ne yapalım? Hatta şu aşamaya kadar bunu da izleyebiliriz. Şöyle yapalım. Nasıl izleneceğini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi frame 1, frame 2, frame 3 ve frame 8'e kadar burada alınmış görüntüler söz konusu. Şu ana kadar yapmış olduğumuz kayıtları izleyebilmek için birinci satıra gelip yukarıda bulunan play tuşuna basıyoruz. Play tuşuna bastığımda yapmış olduğumuz işlemleri sırasıyla animasyon şeklinde izliyoruz. Farkındaysanız son pas biraz hızlı bakıyoruz. Gördüğünüz gibi son şut biraz hızlı. Şöyle yapalım. Burada herhalde bir tane fazla seçmişiz. İkinci pas, üçüncü pas, 4 ve burada şut. Tamam. Bu birinci çalışmamız. Şimdi ikinci çalışmamızda oyuncuları da hareket ettirelim. Ne yapacağız? Turuncu oyuncular ilk başta topla birlikte mavi oyuncuya doğru top sürerek yaklaşınca pas verecek. Arkasından dolanıp tekrardan pası alıp yerine geçip mavi oyuncuya pas verecek. Dilerseniz yapalım. Oyuncu, pardon, şu an toplar kaydedilmemiş gibi gözüküyor. Bunu bir kaydedelim. Oyuncu ve toplar şuraya kadar gelsin. Bu top sürdüğü anlamına geliyor. Tam bu bölgeye geldiğinde karşısındaki oyuncuya ne yapıyor? Pasını vermiş olsun. Tabii bunun bir sıralaması vardı. Buraya kadar gelmek bir aşama olduğu için sağ tarafta ne yapacaktık? Yine add a frame ve tıklayıp yine bir görüntü alacağız. Bu aşamada ne yapsın? Oyuncu, turuncu oyuncu maviye pasını versin. Aynı zamanda ne yapsın? Oyuncunun arkasından dolanıp, tabi bunu tam anlamıyla çeviremediğimiz için şöyle yapalım. Belki çeviririz. Yine şöyle yapalım.
Program dışına çıktığımız için olmuyor. Biz şöyle yapalım. Şuraya kadar oyuncu gelsin. Daha sonra ikinci aşamaya tekrardan bir görüntü alırız. Yine şöyle yapalım. Şimdi burası da bir neydi? Bir bölüm olduğu için tekrardan Add Frame'e tıkladık. İkinci aşamada ne yapacak? Dönüşünü tamamlayacak. Dönüşünü tamamlarken mavi oyuncu ne yapacak? Oyuncunun önüne futbol topunu tekrardan iade edecek. Bunu da tekrardan kaydedelim. Oyuncu tekrardan top sürecek. Aynı güzergahı kullandığı zaman oyuncu ne yapıyor? Top sürmüş gibi karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde yapalım. Bu şekilde bunu da kaydettik. Şimdi bir sonraki aşamaya geçmeden buraya kadar olan bölümü tekrardan izleyelim. Daha önce söylemiştim nasıl izleyeceğimizi. Birinci satıra tıkladıktan sonra play tuşuna basıyoruz. En baştan oyuncular paslaşıyor. Bu şut, bu pas hızlıydı. Burada pasını verdi, arkasından dolandı, topu önüne aldı ve yerine geçti. Aynı hareketi şimdi mavilerin yapması için bu aşamada ne yapacağız? Oyuncular karşı tarafa öncelikle pas verecek. Bunu nasıl yaptığımızı demin yine söylemiştim. Bu aşamada pas verdiği için yine ekliyorum. Bu sefer mavi oyuncular turuncu oyunculara gelirken 1-2 metre kala paslarını verecekler. Buraya kadar yine bir aşama olduğu için kaydımıza yaptık. Pası verdim ve arka tarafa geçtim. Pası verdim. Arka tarafa geçtim. Bu arada yön vermeyi unutmayalım. Geniş bir açıyla dönsün. Burası da bir aşama olduğu için yine kaydımızı yapıyoruz. Dönüş tamamlanırken oyuncu topla buluşuyor ve turuncu oyuncu ne yapıyor? Pasını veriyor. Pardon. Dönüş tamamlanırken turuncu oyuncu ne yapıyor? Pasını veriyor ve hareket tamamlanıyor. Tamamlandığı için ne yapacağız? Tekrardan kayıt tuşuna basacağız. Bu sefer oyuncumuz ne yapacak? Mavi oyuncular top sürerek yerine gelecek. Şöyle yapalım. Yine bu butonla yön değiştirebiliyoruz. Top sürsün.
<clears throat> Topu da alalım. Tekrardan işlemi tamamladığımız için Add a Frame tuşuyla görüntüyü aldık. Son haliyle bir daha izleyelim. Birinci satırı tıklayıp oynat butonuna bastığımızda yapmış olduğumuz çalışmanın en başından son ana kadar yapmış olduğumuz çalışmayı görebiliriz. Burada turuncular top sürüyor. Mavi oyuncuya veriyor. Arkasından dolanıyor. Yerine geçtikten sonra topu maviye veriyor. Mavi yaklaşırken turuncuya verip tekrardan topu alıp yerine dönüyor. Herhalde mantığı az çok anlamışsınızdır. Oyuncuları ve topu hareket ettirme bu şekilde. Dilerseniz bundan sonraki aşamada araya bayraklar koyalım. Bunlar huni de olabilir. Bayrağın görüntüsü daha iyi olduğu için bayrağı kullanalım. Şimdi bunları yerleştirirken aynı zamanda yapacağımız çalışmaya da kurguluyorum kafamda. Şu anda toplar nerede? Mavi oyuncularda. Mavi oyuncular bu sefer ne yapsın? Topu bayraklar arasından sürdükten sonra turuncuya topu verip, pasını verip tekrardan yerine dönsün. Aynı hareketi bu sefer turuncu yapsın. Maksat burada programı anlatmak olduğu için bol bol egzersiz yapmış olacağız. Öncelikle top mavi oyuncularda. İlk etapta ne yapacak? Oyuncu birinci bölme, şu birinci ile ikinci arasındaki bayrak arasına top sürecek. Şöyle yapalım. Bu direkt bayrağın üzerinden gidemeyeceği için buna yön vereceğiz. Aynı yolu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Görüntü olarak top sürer gibi çıkmasını istiyorsanız görüntünün, topu nerede kullanıyorsanız, hangi yolu kullanıyorsanız oyuncuyu da aynı yoldan kullanın. Şimdi birinci bayrak arasına geldik. Ne yaptık? İlk işlemimiz bitti. Yine add frame yapıyoruz. Bu sefer oyuncu ne yapacak? Yine bu taraftan dolanacak. Bakın gördüğünüz gibi yine yön veriyorum oyuncuya. Bu oyuncu buradan gelmişti. Bu tarafa şimdi altta olacak. Yine bu şekilde add frame yaptık. Bu sefer son olan Pardon, şöyle bir bakalım. Nereden gelmiştik? Tamam, yönümüz bu şekilde. Bu sefer bu taraftan geleceğiz. Buradan da hareketin yönünü sağ tarafta bulunan satırlardan aşamalarını görebilirsiniz. Ben açıkçası şaşırdım. Bayağı bir hareket olduğu için. Şöyle yapalım. Şu oyuncuyu tıklayarak o taraftan gelmiş. 2, 3. Tamam. Şimdi üstten geçecek. Yine buraya aldım. Bol bol egzersiz yapmış olduk bu çalışmayla da. Yine işimiz bitti. Bayraklar bitti. Yine kaydımızı yaptık. Bu aşamada ne yapacaktı? Oyuncu pası verip kendi alanına dönecekti. Kendi alanına dönüp ve pozisyonunu bekletiyor. Pasını veriyor. Kendi alanına dönüp bekliyor. Bu aşamada da kaydımızı yaptık. Şu aşamaya kadar dilerseniz izleyelim. Yine birinci satırı tıkladıktan sonra oynat tuşuna bastık. Yalnız burada ufak bir hatamız oldu. İlk başta bayraklar olmadığı için bayraklar arasından paslaşma yapılır gibi gözüktü. Bayrakları sonradan eklediğimiz için bu görüntüler karşımıza bayraklar üzerinden paslaşıyor gibi çıktı. Şöyle yapabiliriz. Atıyorum dilerseniz bakın burada satırlar var. Bu satırları demin biz anlık kurgulama yaptığımız için bayrakları düşünemedik. Dilerseniz bu görüntüleri sol tarafta bulunan silme kısmıyla da görüntüleri tek tek silebiliriz. Şöyle yapalım. Silmeyelim. Bence kalsın. Yine söylediğim gibi tekrardan anlatayım. İlk başta bayraklar olmadığı için karşılıklı paslaşılan toplar bayraklar üzerinden geçiyor gibi gözüküyor. Biz bunları sonradan eklediğimiz için bu bayraklar aslında başlangıçta düşünülmedi. Tekrardan bir aldık.
Bu aşamada karşılıklı top sürecekti. Pasını verdi. Mavi turuncuya kadar top sürdü. Pasını aldı. Bu aşamada ne yaptı? Bayraklar arasından geçtikten sonra yerine geldi. Arkadaşlar bu şekilde ufak bir aksaklık oldu ama açıkçası amacım program anlatmak olduğu için çok dönmek istemedim. Fazla zaman kaybı olmasın. Sizden de zamanını almamak adına. Burada yapmış olduğumuz ufak bir hata. Başlangıçta söylemiştim sizlere. Kesinlikle kurgulamayı iyi yapmak gerektiğini. Öncelikle oyuncular karşılıklı paslaşmıştı. Hatta top sürerek birbirinin arkasından geçip tekrardan top alıp yerine gelmişti. O aşamada bayrakları kullanmadığımız için bu aşamada bayrakların üzerinden paslaşır gibi gözüktü. Onun haricinde videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorum. Sizler de en azından yaşadığımız bu sorunu da göze alarak kurgulamanızı, antrenmanları planlarken daha dikkatli bir şekilde yapmanızı sağlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. İyi seyirler.